Sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere yeni başlayanlara yardımcı olmak amacıyla LoL'ü tanıtacağım. Ee, burada dikkat edeceğim husus şu: elimden geldiğince az terim kullanacağım ki kullandığım terimleri tekrardan araştırmak zorunda kalmayasınız. Şahsen ben başladığımda öğreneyim diye video izlerken tekrardan öğrenmek için o terimleri araştırmak zorunda kalmıştım. Burada terimleri açıklayacağım. Ee, en basit düzeyde kullanıcı panelini tanıtacağım. Daha sonraki videolarda da oyun içi eşya dizilimleri veya oyun içi yetenek kullanımlarını açıklayacağım. Ee, en temel düzeyde tutmaya çalışacağım. Eğer anlamadığınız bir nokta veya kafanıza takılan bir yer olursa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Şimdi oyuna girdiğimizde ilk başta böyle bir ekran çıkıyor. Ana sayfada genelde e, son duyurular, yeni çıkan karakter tanıtımları vesaire yer alıyor ya da yeni çıkan kostümler, kostümler ağırlıklı olarak duyuruluyor. Ee, yeni başlayan birisi için burası çok da önemli değil. Ee, genel bakışa geçtiğimiz zaman da burada dediğim gibi en yaygın olan duyuruları burada e, görüyorsunuz. İlk baştaki sezon önceki kısımda genellikle etkinlik vesaire varsa onun tanıtımını yapılıyor. Etkinlikler size ne kazandırır? Ee, burada görev sekmesine girdiğinizde bu görevleri tamamlarsanız zaten burada gösteriyor. İşte savaş sandığı, e, bu sembolleri biriktiriyorsunuz. Bu sembollerle gerekli sandık vesaire simge alabiliyorsunuz. Yani bu görevleri tamamladıktan sonra e, elde ettiğinizde, ganimete girdiğinizde buradan işleyerek e, kendinize kostüm vesaire çevirebiliyorsunuz. Burada da genelde etkinlik varsa etkinliğin duyurusu yapılıyor. Mercy'ye giriyorum. Mercy'de de yeni çıkan eşya setleri vesaire tanıtımı oluyor. Buralar çok önemli değil çünkü bunları e, mağazadan da inceleyebilirsiniz. Şimdi önemli olan yama notları. Yama notları nedir? Şimdi oyuna bir güncelleme geldiği zaman, e, yani yeni yamaya geçildiği zaman eski yama ve yeni yama arasındaki farkları burada görebilirsiniz. Bu ne olabilir? Mesela bir önceki yamada güçlü olan şampiyon zayıflamış olabilir. Bu sizin kullandığınız, sevdiğiniz ya da main'iniz olan, yani e, sürekli oynadığınız, tercih ettiğiniz şampiyon olabilir. Güçlenmiş veya zayıflamış olabilir. Veya kullandığınız item, yani e, şampiyonunuzu güçlendirmek için kullandığınız silah diyeyim. Silahların verdiği hasar, hız, bunlar düşmüş veya artmış olabilir. Yama notlarını, yani güncelleme olduktan sonra yama notlarını mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. İlk başta okuduğunuzdan hiçbir şey anlamayabilirsiniz doğal olaraktan ama ilerleyen süreçte çok fazla faydasını göreceksiniz diye düşünüyorum.
Ee, daha sonra T F T'ye geliyorum. T F T ne demek? Ee, bunu bir nevi satranç olarak düşünebilirsiniz. Kendiniz kenardasınız. Ee, bir ordu kuruyorsunuz. Oluşturduğunuz ordu rakip orduyla savaşıyor ve galip olan, e, sabit kalırken karşı taraf, yani kaybeden taraf puan kaybediyor. Yüzden başlanır ve sahada kalan rakibinize, rakibin sahasında kalan düşman sayısına göre de hasar alırsınız. Sıfıra ulaştığınızda da elenirsiniz. Ee, bu T F T'nin derecelisi de oluyor. Derecede ranked sistemi için geçerli oluyor. O da ne? Küme. Yani işte görmüşsünüzdür illaki. Bronz, silver, demir vesaire. Bunların seviyesini gösteriyor diyebilirim yani. Bundan neden önemli? Şimdi demir bir oyuncunun takımına, e, tutup da elması, platini koymazlar. Niye? Düzeyleri denk olsun diye. Sizin kümeniz ne kadar yüksek olursa karşınıza gelen rakipler de o kadar, e, yani sizinle aynı düzeyde olacak şekilde o kadar yüksek olur. Takımınızda da o düzeyde olur. Yani iyi bir oyuncu olduktan sonra tutup da yeni başlayan kişilerle oynamak istemezsiniz ya da, e, takımı düşürecek kişilerle oynamak istemezsiniz. O yüzden ranked sistemine ağırlık vermeniz, yani dereceli maçları, e, ağırlık vermenizi öneririm. Şimdi T F T'de aslında dereceli kasmak daha kolay. Neden? Çünkü T F T'de bireysel olarak yarışıyorsunuz. Öbür, e, normal maçlarda, klasikte, esnekte takım ya, e, savaşı diyeyim. Takım savaşı olduğu için siz iyi oynasanız bile takımınız kötü, yetersiz veya takım içi problemleriniz nedeniyle maçı kaybedebilirsiniz. E, ve kaybettiğinizde direkt L P kaybı yaşıyorsunuz. L P kaybı nedir? Bir üst seviyeye, bir üst kümeye geçebilmek için gerekli olan puan sistemi diyelim. E, yüz L P'ye ulaştığınızda bir sonraki kümeye geçiyorsunuz. Bir üst kümeye geçiyorsunuz demem daha doğru olur. E, bu şekilde geçiyor ve normal esnek tak, e, esnek de tek çiftte kaybettiğiniz zaman direkt L P kaybı yaşıyorsunuz. Taktik savaşlarınızda zaten sekiz kişi bir maçta yarıştığı için bulunduğunuz sıraya göre mesela elendiniz altıncı oldunuz, elendiniz yedinci oldunuz, sekizinci oldunuz. Elenme sıranıza göre L P kaybı yaşıyorsunuz. Ve, e, mesela diyelim ki diğerinde sıfır L P'ye düştüğünüzde elen, elenmenize rağmen taktik savaşlarında sıfır L P'ye düştüğünüzde bir iki maçlık bir bekleme yeri oluyor diyebilirim. Yani sıfır L P'deyken kaybetseniz bile yine yerinizi koruyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü kaybedişinizde bir alt kümeye düşüyorsunuz.
Böyle de bir durum var. Ee, yani o yüzden yeni başlayan birinin T F T'yi küme olarak kasması daha avantajlı. Ki benim önerdiğim de size o. Burada gördüğünüz yollar kartı da bir nevi T F T'nin içerisindeki görsel efektler diyebilirim. Çok önemli bir durum değil. Yani bunu almadığınız zaman hasarınızdan düşmüyor ee, ya da ne bileyim size ekstra bir puan vermiyor. Tamamen görsel efekt. Oyunun daha zevkli hale getirmeniz için süs diyebilirim yani. Alırsanız bütçeniz varsa alabilirsiniz. Ee, yoksa da çok da önemli değil. Ee, şurada gördüğünüz puan R P puanı oluyor. Bu ne demek? Bu puanlar sadece parayla alınıyor. Yani bunları kostümlerde, şampiyonlarda vesaire kullanabiliyorsunuz. Size tavsiyem şu. R P puanıyla sadece kostüm alın ve bu tarz etkinlik kartlarını alın. Mavi özle, e, şampiyonları alın. Niye? Mavi özü zaten oyun size ücretsiz olarak veriyor. Nasıl veriyor? Seviye atladığınızda size bir küre veriyor. Şampiyon küresi. Şampiyon küresinden çıkan, e, şampiyonları dönüştürüp veya kendisi ekstradan öz verebiliyor. O şekilde biriktirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim de zaten altmış bir bin özüm var. Ee, para yatırmadım buna açıkçası. Sadece R P puanına para yatırdım. Şimdi Clash'a gelelim. Clash ne oluyor? Clash oluşturulmuş takımlar arası savaş diyebilirim. Ee, siz ve sizin dört arkadaşınız, yani beş kişilik bir ekip oluşturuyorsunuz. Karşıdaki diğer oluşturulmuş beş kişilik bir ekiple, e, yarışmalar düzenliyorsunuz. Turnuvalar düzenleniyor. Ee, bunun avantajı şu. Kaybetseniz bile size ödül veriyor. Ee, ve Clash'a katılmanız için buradan Clash bileti almanız gerekiyor. Bunu da zaten mağaza kısmından satın alabiliyorsunuz. Şimdi bunun ne avantajı var? Ya kürelerde dediğim gibi hani iyi performans sergilemeseniz bile kürelerden gelen şeyleri dönüştürerek, e, mavi ve turuncu öz elde edebilirsiniz. E, mavi öz zaten gördüğünüz gibi şampiyon vesaire alım için işe yarıyor. Turuncu öz ne işe yarıyor? Kostümleri, ganimetinizden açılan kostümleri, e, aktifleştirmek için kullandığınız öz diyebilirim. E, şöyle bir durum var. Clash saati geldiğinde Clash takımınızda olan her kişinin aktif olması gerekir. Sıraya girmiş olması gerekir. Eğer sıraya girmemişse direkt olarak, e, elenmiş varsayıyorsunuz. Biz şahsen girdiğimizde hepimiz aktiftik. Daha sonra bir arkadaşımızın internetinde problem olduğu için atıldı ve direkt olarak elendik. Böyle problemler yaşamamanız için Clash arkadaşlarınızla, e, gerekli koordinasyonu kurup yarım saat öncesinden hazır beklemenizi tavsiye ederim. E, şimdi profil sekmesine gidiyoruz. Burası ne oluyor?
Profil sizin e, karşılaşmalarınızın vesaire bulunduğu size özel alan diyebilirim. Mesela gördüğünüz gibi leveliniz burada görünüyor. Bir sonraki levele geçmeniz için ne kadar X P kaldığı vesaire görünüyor. X P de dediğim gibi leveli tamamlamak için gerekli olan puan diyebilirim. Ee, burada bir sonraki sandık için ne kadar süre kaldığını görünüyor. Ee, bu aralar çok fazla oynamadığım için gördüğünüz gibi hazır görünüyor. Arda arda sandık aldığınızda belli bir süre koyabiliyor. Takviye, bunu mağazadan satın alabiliyorsunuz. Kazandığınız zaferlerden ekstradan X P almak için, e, satın aldığınız bir item diyebilirim. İtemde satın aldığınız ürün diyeyim. E, aram yeniden deneme ne demek? Aram maçına girdiğinizde, e, burada görünen şampiyonunuzun alt kısmında bir zar işareti olur. E, arama girerken o maçta kendi şampiyonunuzu seçemediğiniz için zar atarak tekrardan rastgele bir şampiyon, e, seçme hakkınız var diyebilirim. Buna yarıyor. Peki bu ne demek? Bu sahip olduğunuz, e, ya da katıldığınız dereceli maçlardaki kümeniz. Bu ranked sistemini ayrı olarak başka bir videoda aktaracağım. Gördüğünüz gibi tek çift, T F T, esnek diyor. Tek çift ve esnek, e, beşe beş girilen maçlar. T F T'de dediğim gibi satranca benzer bir oyun. Ordu kurup yönettiğiniz diyeyim. Takdir seviyesi. Bu ne işe yarıyor? Şimdi şöyle düşünün. Sizin bir takımını, takım oluşturuyorsunuz. Daha doğrusu maça giriyorsunuz. Maçta genelde takdir seviyesi birbirine yakın olan kişiler eşleşiyor. Neden? Ya elit bir sporcu, elit sporcu, ya elit bir oyuncu, elit oyuncularla muhatap olmak ister. E, takımınızda Toxic Flamer olmasını istemezsiniz. Toxic Flamer ne demek? Kendisi kötü oynuyor. Aynı zamanda takımın moralini de düşürerek e, takımını geriye sürükleyen kişi diyebilirim. Yani hiçbir halta yaramayan ama her lafı bilip millete laf sallayan kişiler diyeyim ben size kısaca. E, yani takdir seviyeniz yüksek olursa o tarz kişiler takımınızda daha az oluyor. Çünkü zaten e, maç bittikten sonra e, bitiş ekranında e, gerekli kişileri reportlayabiliyorsunuz. Report ne? LoL'ün sistemine o oyuncuyu bildirmiş oluyorsunuz. Yaptığı kötü hareketleri, ki buna da hassasiyet göstermenizi tavsiye ederim. Şahsen benim reportladığım çoğu oyuncu e, geçici süreliğine de olsa bir ban yiyor, ceza yiyor. Kısıtlanıyor eylemi diyeyim. O şekilde oluyor. E, ustalık skoru ne oluyor? Görmüş olduğunuz gibi benim en çok oynadığım ya da ustalık puanına e, en çok sahip olduğum üç şampiyon burada görünüyor. Bunun avantajı ne? Şimdi Talon dört yüz K, dört yüz elli K, Miss Fortune yüz elli altı K, Ashe yüz K. Bunlar benim bu E, şampiyonlarda olan tecrübe puanım gibi düşünebilirsiniz. Yani dört yüz elli K olabilecek puan, yani dört yüz elli puan olabilecek düzeyde diyeyim, e, maç atmışım ve artık bu şampiyona gerçekten hakimim, e, ya da tecrübeliyim gibi düşünebilirsiniz. Yani karşınıza böyle birisi girdiğinde zaten oyunun açılış ekranında, e, üstüne tıklayıp oradan görebiliyorsunuz kaç K olduğunu. Gördüğünüz gibi hepsi mavi elmaslı diyeyim. Mavi elmas yedi leveli temsil ediyor. Mor elmaslar altı leveli, kırmızı elmaslı olanlar da beş leveli. Herhangi bir elmas olmayan, sadece altın sarısı o şekil olanlar da dört leveli temsil ediyor. Eğer herhangi bir bu şekilde sembol yoksa zaten dört levelin altında olduğu anlamına gelir. Burada en yüksek notu S, S artı görüyorsunuz. Bunlar şu an içinde bulunduğunuz sezonun, eee, maçlı yaptığınız maçlar arasında aldığınız notlar ve bunlar sizin aldığınız notlar. Hani bazı şampiyonlarda A görünür, B görünür. Bunlar bütün oyuncuların değil, sadece size ait olan notlar. Onu da bildireyim. Kupa Clash'ta eğer bir kupa kazandıysanız burada görünüyor. Sancak'ta zaten katıldığınız maçlar arasında eğer birden fazla katıldıysanız burada bayraklar görünür. İstediğini seçip kaydedebiliyorsunuz. Karşılaşma ekranına girdiğiniz zaman burada sizin son oynadığınız yirmi maç görünür. T F T'ninki gördüğünüz gibi ayrı olarak görünüyor. Bunu da girip kendiniz analiz edebilirsiniz veya, e, bir nevi kayıt tuttuğu için hangisinde başarılı olup hangisinde başarısız olduğunu buradan rahat rahat inceleyebilirsiniz. Dereceli kısmında da zaten, e, sizin mevcut olan derecenizin kaçıncı sıralamasında yer aldığınızı gösteriyor. Önemli anlar ne oluyor? Şimdi karşılaşmalar kısmına baktığınızda şuradaki bir simgeyi görüyorsunuz. Buna bastığınızda, e, dosyayı bilgisayarınıza aktarı indirebiliyorsunuz ve ondan önemli anlar için hani belli bir kısmını, mesela on saniyelik, yirmi saniyelik bir kesiti burada nasıl yapacağınızı zaten anlatıyor. Kesiti alıp kendi profilinize koyabiliyorsunuz. Dışarıdan bir oyuncu girip profilinize baktığında bunları inceleyebiliyor. Penta attığınız, e, veya iyi oynadığınız kesitleri alıp koyabilirsiniz. E, çok da bir artısı yok ama görsel olarak işinize yarar diye düşünüyorum. İstatikler kısmında da maça gireceksiniz diyelim. Hani oynadığınız şampiyonların başarı, K D A oranı vesaire burada detaylı olarak görünüyor. Hangi şampiyonda daha iyi olduğunuzu, e, analiz etmek için bu ekranı kullanabilirsiniz. Faydalı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Koleksiyon kısmı da sizin sahip olduğunuz, e, şampiyonlar, kostümler vesaire bunu içeriyor. Şampiyonlar gördüğünüz gibi burada hepsinin sıralaması, kaç level olduğunu vesaire gösteriyor. Ya da, e, en yüksek işte hangi notu aldığınızı gösteriyor.
Daha sonra kostümlere girdiğimde de yine sahip olduğunuz kostümler görünüyor. Burada önemli olanlar şu üçü diyebilirim, en kıymetli olanlar. Diğerleri de zaten hemen hemen herkese çıkan kostümler diyebilirim. İfadelere geliyorum. İfadelerde bir nevi yüz ifadesi gibi düşünebilirsiniz, emoji gibi düşünebilirsiniz. Bunu kullanmak için oyunda T tuşuna basabilirsiniz. Oyun içerisinde kullanıyorsunuz. Rakibe veya kendi takımınıza her iki tarafa da görünüyor zaten kullandığınız semboller. Rünler e, en önemli noktalardan birisi bu olabilir bence. Çünkü şahsen ben ilk başladığımda nasıl dizeceğimi, neye göre dizeceğimi pek anlamamıştım. E, hatta hiç dizmiyordum. Arkadaşlarım söyledikten sonra dizdim. Şimdi oyuna ilk başladığınızda e, LoL size beş tane sayfa veriyor ama kötü yanı şu, bunları değiştiremiyorsunuz. Her şampiyonun e, oynayış stilinize göre de diyeyim, düzenli, yani değiştirmeniz gereken rünler oluyor. Şahsen ben kendim oynarken değiştiriyorum. O yüzden üç tane rün sayfası almıştım. Mesela ben e, kendi oynayış tarzıma göre dizdim bu rünü. Kime göre dizdim? Talon için dizdim mesela. Genelde herkes isabet kullanır ama büyücülük benim oynayış tarzıma daha uygun olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum. E, yani size de tavsiyem bir tane rün sayfası almanız. Ya en azından ilerledikçe zaten bunların sayısını arttırırsınız. üç tane yeterli. Ee, burada da mesela rünlerin açılımını da başka bir videoda anlatacağım. Hani neyin ne anlama geldiğini. Belli bir düzeye geldikten sonra zaten bunlara gerek kalmıyor. Hani kendini dizebilir durumuna geliyorsunuz. Ama ilk başlarda buradaki yetenekleri vesaire anlamakta zorlanıyorsanız eğer, açıklama kısmına da uygulamanın adını yazarım. Telefonunuza veya bilgisayarınıza bir uygulama indirmeniz, uygulamada oynadığınız şampiyonu seçerek orada gösterilen örnek ürünleri dizmenizi tavsiye ederim. Ee, zaman zaman ben de buna başvuruyorum açıkçası. Büyülere geldiğimizde bunlar ne? Ee, oyun içerisinde iki tane büyüyü alabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi bunları teker teker açıklayacağım. Şimdi hayalet normal her e, oyun sahasında kullanabiliyorsunuz diyebilirim. Yani hem normal klasik arenada hem de aramda. Hayalet mesela diyelim ki siz e, on düzeyinde koşuyorsanız bunu yüzde yirmi dört, yüzde kırk sekiz arttırarak e, hızınızı mesela on düzeyinden atıyorum e, on üçe, on dörde çıkıyor. Yani bir nevi size hız sağlıyor ama bu birkaç saniyelik bir hız, yani on saniyelik bir hız veriyor, sürekli değil. Bunu genelde e, A D C şampiyonları kullanıyor ya da solocular, haberiniz olsun.
Şifa, canınız çok az kaldığında kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yarı canlı olduğunda değil. Ölmeye yakın olduğunuz anda şifaya basarsanız size can sağlıyor. Neden ölmeye yakın dedim? Zaten yarı canlısınız. Tekrardan basmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Genelde bunu fight'ta, yani rakip şampiyonla, rakip takımla yakın e, şekilde savaşırken kritik anlarda basıyorlar. O şekilde kullanmanızı da tavsiye ederim. Bariyer, rakibiniz size bir saldırı yaptığında onun o saldırısından korunmak için, belli bir düzeyde tabii ki de korunmak için e, sağlanılan bir büyü diyeyim. Bunu da normal aramda ve klasik arenada kullanabiliyorsunuz. Bunu da dediğim gibi ya kritik anlarda şampiyon ulti basmak üzereyken kullanmanızı tavsiye ederim. Genelde ultilerde daha çok işinize yarar ya da az can, canınız azken. Bitkinlik, rakip şampiyonu yavaşlatıyor ama bu yavaşlık üç saniyelik bir yavaşlık, uzun bir süre değil. Genelde mesela rakip sizden kaçarken bunu üstüne atıp onu yavaşlatabilirsiniz. Bu şekilde onu daha rahat kesebilirsiniz. Berrak zihin, bu mana yenileyici dediğimiz bir şey. Peki mana nedir? Ee, me-, karakterin yeteneklerini kullanmanız için, e, sahip olmanız gereken yakıt gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama her karakter manalı olmuyor. Manalı karakterlerin şurası mavi oluyor gördüğünüz gibi. Mesela berrak zihni kullandığınızda kendi mananızı yüzde ellisini, takım arkadaşlarınızın da yüzde yirmi beşini dolduruyor. Bu da sadece aramda kullanılan bir büyü. Tuttur. Bu da aramda kullanılan bir büyü. Ne işe yarıyor? Yakın menzil diyeyim, hani çok yakın olmamakla birlikte, e, rakibin yanına ışınlanmak için kullanabiliyorsunuz. Minyona veya rakibe, rakip minyona veya rakibe isabet etmesi yeterli. Işınla bunun, e, kapsam alanı daha büyük. Bunu da zaten normal klasik arenada kullanıyoruz. E, kendi base'inizden, başlangıç noktasından yani kulenize veya toteme veya, e, ş-, takımınızdaki bir şampiyonu, feneri olur, kılıcı olur, onların üzerine ışınlan atabiliyorsunuz. Sıçra en çok kullanılan popüler büyülerden birisi. Mevcut bir noktadan kaçmak veya ileri atılmak için kullanılıyor. Ee, kaçan rakibin peşine yetişmek için bunu kullanabilirsiniz. Veya bir ultiden veya rakipten kaçmak için de kullanabilirsiniz. Size tavsiyem genellikle sıçra şifa, sıçra tutuştur olur. Eğer jungle oynuyorsanız, yani ormancıysanız da sıçra çarp şeklinde kullanabilirsiniz. Arındır ne oluyor?
Şampiyonu etkileyen büyülerin etkisini ortadan kaldırıyor. Ama sindirme ve havaya savrulma etkileri hariç diğer etkileri ortadan kaldırıyor. Ee, ve engelleme etkilerinin üç saniyeliğine azaltıyor. Mesela yavaşlatma etkisi ise eğer sizin üzerinizde yavaşlatma etkisi varsa bunu üç saniyeliğine yüzde altmış beş oranında azaltma sağlıyor. Çarp nedir? Size bahsettiğim ormancı. Ormancılar e, haritanın içerisindeki orman kısmındaki bu tuhaf yaratıkları kesen e, takım arkadaşınızı diyeyim. E, diğer kişiler normal lane'indeki, yani gittiği koridordaki minyonları ya da rakipleri keserek level atlarken ormancılar ormanın içindeki bu yaratıkları keserek level atlıyor. E, Çarp da onların can çalma sağlamasını ve e, bir nevi hasar vurmalarını sağlıyor. Çarpı da son şuradaki çeyrekte atmanızı tavsiye ederim. Öncesinden atmanıza gerek yok. Tutuştur nedir peki? Tutuştur, e, rakibe tutuştur attığınız zaman beş saniyeliğine ona yanarak hasar veriyor. Bunu yüksek candaki bir şampiyona atmanıza gerek yok. Yine dediğim gibi son çeyrekteki şu son kısımdaki e, cana sahip, hani ultinizi attınız, diğer yeteneklerinizi kullandınız. Direkt tutuştur atıp çıkabilirsiniz. E, buraya kadar kalmışken atmanıza yeterli. Sonra vurmanıza gerek yok. Zaten o yana yana ölür. E, yani bunların kullanımında da dediğim gibi full canlı şampiyonları atmanıza gerek yok. Onu özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü ilk başta yapılan en büyük hatalardan birisi bu. Hani tutuştur atayım canı azalsın değil. Yeteneklerinizi, ultinizi vesaire kullanın. Çok az canı kaldığında tutuştur atın ki vuramasanız bile ölsün ya da siz ölseniz bile o da ölsün mantığındalar. Eşyalar, bunlar sizin oluşturduğunuz eşya setleri. İlk başlayan kişilere aslında eşya setleri oluşturmak daha mantıklı. Çünkü o e, itemler arasında, yani oyun içerisindeki eşyalar arasında dolaşırken kafanız vesaire karışabilir. Oynayacağınız karakterin e, gerek uygulamalardan veya internetten bakarak buradan eşya seti oluşturup oyun içerisinde direkt ona tıklarsanız karışmadan en azından eşyalarınızı seçebilirsiniz. Çok aşırı gerekli değil. Uygulama kullanırsanız zaten buna da gerek kalmıyor. Simgelerde şurada görmüş olduğunuz e, simgeyi değiştiriyor. Dediğim gibi bunları da satın almanıza gerek yok. Zaten estetik bir şey. Kendiniz oyun veriyor. Hani görevlerden tamamlayarak da bunu halledebilirsiniz. Totemler, haritadaki karanlık bir bölgede görüş elde etmek için attığınız ürünler diyebilirim. Ee, bunların da şekilleri çok önemli değil. Çoğunu zaten etkinliklerden vesaire veriyor. Satın almanıza gerek yok yani. Ee, bunun kullanımı çok önemli. Diyelim ki e, haritada üst, orta ve alt koridor var. Ee, üstte oynarken Bir aşağı koridora giden kısımdaki çalıya atarsanız eğer, rakibin ormancısı size yaklaşırken en azından görüp kendinizi lane'de birazcık daha, yani, e, koridorda birazcık daha geri çekmenizi olanak sağlar ki ölmenizi de engellemiş olur bu. Bir nevi kendinize görüş sağlayarak daha dikkatli, e, ya da, e, daha aktif oynamanızı sağlıyor diyebilirim. Hani sürekli ölmeniz hoş olmaz açıkçası. Renklerde bunlar da kostümlerin, e, renk farklılıkları diyebilirim yani. Çok önemli bir durum değil açıkçası. Almanıza çok da gerek yok. Keyfi bir durum. Ganimet ne oluyor? Size bahsettiğim o küreler vesaire kazandığınız şeyler buraya düşüyor. Buradan dönüştürebilir veya aktifleştirebilirsiniz. E, cevher ne oluyor? Cevher her yüz levelde birdi yanlış hatırlamıyorsam. Her elli de olabilir. E, her elli levelde bir cevher veriliyor. Bunları biriktirerek, e, ya da buradan koş, sandık alarak dönüştürebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi karakterlerin altıncı ve yedinci seviye olması için gerekli imgeler bulunuyor. Bir karakterden üç tane, e, imge biriktirdiğiniz zaman yedi levele, yani mavi yedi levele ulaşmak için üç imge, altı levele ulaşmak için iki imge, e, beş levele ulaşmak için de zaten, e, tek bir imge yeterli oluyor. Buradan şamp-, yani ganimetinize düşen şampiyonları etkinleştirirseniz normalde mağazanızda alacağı, alacağı, yani mağazadan alacağınız fiyata göre daha düşük alıyorsunuz. Bir nevi indirimli olarak aktifleştirmiş oluyorsunuz. Kostümleri de aynı şekilde. Yani ganimetinize düşenleri, e, aktifleştirmeniz sizin için daha ekonomik olur diyebilirim. Sana özel mağaza ne oluyor? E, LOL sizin oynadığınız şampiyonlara göre, yani ağırlıklı olarak oynadığınız şampiyonlara göre onların bazı kostümlerini size indirimli olarak sunmuş oluyor. Bunları da almak zorunda değilsiniz, dediğim gibi keyfi bir durum. Ee, ne kadar süreye kadar, ne süre, ne zamana kadar duracağız zaten burada yazıyor. Mağazaya geldiğimiz zaman burayı zaten büyük ihtimalle girer girmez karıştırdınız. Ee, göstereceğim. Zaten R P satın al kısmına girdiğiniz zaman o be-, bahsettiğim sarı parayı buradan satın alma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ee, genellikle R P'de zaten kostüm için kullanılıyor. Sakın şampiyon almak için R P kullanmayın. Ee, olabildiğince mavi özden kullanın. Bütçeniz varsa tabii ki de sarı özden de kullanabilirsiniz. Ee, burada şampiyonlar, kostümler, işte T F T için ım, süs eşyaları diyeyim neyse. Ee, gerekli olan periler vesaire burada gösteriliyor zaten. Dediğim gibi bunlar oyunun estetik yanları. Almak zorunda değilsiniz. Almadığınızda da herhangi bir hasar, eksilme vesaire yaşamıyorsunuz.
Ganimette de gördüğünüz gibi e, sandıklar vesaire yer alıyor. Bunlara yatırım yapmak bence daha mantıklı. Çünkü bazen içerisine iki tane, üç tane kostüm çıkabiliyor. Tek bir kostüm açacağınıza en azından bu şekilde satın alıp birden fazla açabilirsiniz. Ek içerik ne oluyor? Size bahsettiğim o e, işte ifadeler, ondan sonracığıma rün sayfaları vesaire burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi bir rün sayfasının, ek rün sayfasının fiyatı da altı bin üç yüz öz oluyor. Ee, diyeceğim bu kadar. Hediye merkezinde ne oluyor? Bir arkadaşınıza R P ile hediye, kostüm vesaire açabiliyorsunuz. Onu da buradan yazıp, e, kendiniz şey yapabilirsiniz. Bir de söylemek istediğim bir yer var. Ee, iade etme hakkınız diye bir şey duymuşsunuzdur. Hesabınızda üç adet iade etme hakkınız oluyor. Bunlar sonradan yenilenmiyor. Şahsen benimki yenilenmedi. Yaklaşık iki sene önce falan, e, kullanmıştım bunu. Çok fazla kullanmamanızı tavsiye ederim yani. Yenilenmediği için sıkıntılı olabilir. İade edilebilir diyor, değil diyor gördüğünüz gibi. Ve, e, benim iade hakkım yenilenmiş. Yenileniyor ama ne, ne sıklıkla yenilendiğini bilmiyorum. E, o yüzden bunu kullanırken de dikkat edin. Çünkü uza-, arasından uzun bir süre geçti dediğim gibi. Ne zaman yenilendiğini bilmiyorum. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, yine elimden geldiğince açıklayarak, terim kullanmamaya dikkat göstererek, e, videomu çektim. Eğer aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz, hani şunu da çeker misiniz, bunu da çeker misin dediğiniz şeyleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, en azından bana da içerik olarak fikir vermiş olursunuz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.